Bir süredir Kitap Dünyası programının içerisinde yeni bir bölüm sizlerle buluşmakta. Evet, çocuk edebiyatından bahsediyoruz. Bu hafta yine çok değerli bir isim bizlerle birlikte olacak. Oya Tatlıbal ile olan söyleşimiz sizlerle. Çocuklarımızın sömestr tatili devam ederken biz de tabii ki çocuklarımızın içinde bir program yapmak istedik. Her zamanki gibi Arkadaş Kitabevi'ndeyiz ve çok değerli bir konuğumuz var. Oya Tatlıbal'la birlikte olacağız. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyi, sizi gördük tabii ki çok daha iyi olduk. Hele de konumuz çocuklar ve edebiyat olunca daha da mutluyuz.
Teşekkür ederim.
Şimdi bugün kitaplarınızı konuşacağız elbette.
Çocuk kitaplarına geçmem. Buradan bir kez daha sizin huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Aliyar Karaca Beyefendi ile oldu.
Çok değerli bir isim gerçekten, evet.
Evet, kendisi benim öğretmenimdir aynı zamanda, ustamdır. Benim bana yaptıklarım için onunla görüşmeye gittiğimizde çocuk kitabı yazmamı tavsiye etti. Ve ilk kitabım Çınar'la Kankalarıyla çocuk dünyasına merhaba dedim.
Ama sizdeki o cevheri görmüş demek ki. Ve durduk yere denmez çünkü böyle şeyler değil mi?
Ee,
Bence bu pozitif duruşunuzdan da kaynaklanmış da olabilir.
teşekkür ediyorum.
Evet, buyurun.
Çınar ile Kankaları bizim hayatımızda bir sayfa açtı. Ee, bir yetimhanenin bahçesinde büyüyen çınar ağacının çocuklarla olan dostluğu ve e, sürpriz bir ziyaretçi.
Hı hı.
Çocuklar çok sevdi bu kitabı.
Hı hı.
Ondan sonra Döner Dolap geldi. Beypazarı'na tayin olan bir öğretmenin hayatı ve onunla, daha doğrusu burada yürüme engelli bir çocuğumuz vardı. Ee, öğretmeniyle onun arasında geçen olaylar e, konu oldu.
Hı hı. Ne güzel, farklı bir kulvardan girmişsiniz değil mi olaya? Çünkü e, tabii ki bu çok hassas bir konu. Bu konulara değinmek de lazım. Hele ki çocuk kitaplarında olduğu zaman sanırım misyonunuz bir kat daha fazla artıyor.
E, mutlaka e, birleştirici özelliği olduğunu düşünüyorum. Çünkü çocuklarla daha sonra biz söyleşi yapıyoruz imza günlerimizde ya da okullara gittiğimizde. E, hakikaten çevrelerinde bulunan e, arkadaşlarına bakış açıları da farklılaştı.
Hı hı.
E, döner dolabın o anlamda çok büyük faydası olduğunu düşünüyorum.
Ne kadar güzel. Tabii o geri dönüşlerden siz zaten onun tahlilini, kriter, kriterini çok güzel, sağlıklı yapmışsınızdır.